Herkese merhabalar ve mutlu günler diliyorum. Bugün sizinle birlikte İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak olan koşuları değerlendireceğiz. Ee, ben ikinci altılı ganyanın üzerine bir şablon oluşturdum. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bize destek verirseniz de çok seviniriz diyorum. Geçiyorum günün beşinci koşusu, şartlı bir mücadeleye. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çimde koşulacak olan bu yarışta on üç at iştirak edecek. Ben ilk sıradan şansı beş numaralı Secret Fate'e vermek istiyorum. Ahmet Çelik'le birlikte bir kurtal temsilcisi. Ee, Invincible Sun yavrusu beş numaralı Secret Fate. Ee, Bursa Hipodromu'nda galoplarını devam ettirdi bu isim. Bursa'da çalıştı, İstanbul'a yarış için gelecek. yedi tane kayıtlı güzel galobu bulunuyor bu safkanın. Ben yarın size ilk sıradan beş numaralı Secret Fate demek istiyorum. İkinci sıradan bir diğer Kurter temsilcisi olan yedi numaralı True Reflection demek istiyorum. Ee, bu safkan da gayet pişkin bir safkan. Akın Sözen'in iki tane galobunu kendisi yaptırdı bu ismin. Kayıtlı yirmi dokuz tane galobu var. Son sprinti de gerçekten güzel gözüküyordu bu safkanın. Mutlaka ve mutlaka bu isme bir çarpı atalım. Sonrasında, e, üç numaralı Dedektif demek istiyorum. Bir hep beraber yavrusu. E, Vedat Abiş'le birlikte start alacak. Kayıtlı on tane galobu bulunuyor ama Ankara'da hazırlandı bu safkan. Rakım avantajını kullanabilir. Bu orta mesafeli yarışta Vedat Abiş'le birlikte güzel bir neticeye imza atabilir diyorum. Sonrasında iki numaralı Bay Duru Öz demek istiyorum. Ayhan Kurşun'la birlikte start alacak bu ismin de yaklaşık on iki tane galobu bulunuyor. İstanbul pistinde çalışmalarını devam ettirdi. Son sprinti de göze hoş gelen bir, e, akışlıydı. Göze hoş gelen bir sprintti, son sprinti. Gayet yeterliydi. Ayhan Kurşun'la birlikte kendisine şans vermek istiyorum. Sonrasında, e, altı numaralı Silver White demek istiyorum. Bu safkan da gayet pişkin bir safkan, kayıtlı kırk bir tane galobu bulunuyor İstanbul pistinde. Ee, özellikle idman pistindeki görüntüsü de gayet yeterliydi. Ee, Ali Yıldız'la birlikte kendisine şans yaratacaktır mutlaka ve mutlaka bir çarpıda bu ismi atalım. Sonrasında Gökhan Kocakaya'nın tercih ettiği bir numaralı, e, Boş Chamber demek istiyorum. E, Boş Chamber'ın da yirmi tane kayıtlı galobu bulunuyor. Dereceli işlerle bu koşuya hazırlandı. Yeri olan arkadaşlar mutlaka bir numaralı Boş Chamber'da değerlendirsinler diyorum. Son olarak da şartlı birlerde ben özellikle Mehmet Kaya'yı kolluyorum sürekli. Ee, sürekli de yazmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Ee, son sıradan da on numaralı Indian Summer demek istiyorum. Özellikle yeni koşan safkanlara şart bir koşularına Mehmet Kaya, e, güzel at bindiğini düşünüyorum.
Indian Summer'ın da otuz dört tane kayıtlı galobu bulunuyor. Gayet pişkin bir isim. Bana göre iyi bir netice elde edecektir diyorum. Bu koşuyu, yani bu şartlı bir koşuyu bu şekilde geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama e, benim yerim yok vesaire, burayı az atla geçmeye çalışacağım diyen arkadaşlar beş yedi yedi beş şeklinde de burayı geçebilir. Ben devamını biraz e, azar atla geçtiğim için bu şart bir koşuda aramak istedim doğrusu. Geçiyorum günün altıncı koşusu Tevfik Çelikoğlu koşusuna. Benim gün üzerinde en merak ettiğim koşulardan bir tanesi e, Tevfik Çelikoğlu koşusu. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz şimdi bu koşuya katılacaklar. E, ben ilk sıradan şansı her ne kadar yüz elli dört günlük arası olsa da e, Dead Saipe'ye vermek istiyorum. Şimdi bu isim e, gayet güzel koşularını sürdürdü. E, Antalya, Ankara, İstanbul, Ankara, İstanbul, e, her hipodromda koştu, kazandı. Özellikle son koşusu da e, <coughs> Grup iki bir mücadele Sakarya koşusunu kazandı. Önemli bir neticeydi. E, çok klas bir isim. E, buraya gelirken de Ankara e, hipodromunda çalışmalarını sürdürdü. İkinci ayın ikisinden beri, yani iki buçuk aydır bu koşuya çalışıyor bu isim. Hazırlıkları gayet yeterli seviyede. İlk sıradan Akın Sözen'le birlikte beş numaralı Detesabe demek istiyorum. İkinci sıradan bir numaralı The Protector demek istiyorum. Ee, bu kez şansını çim pistte deneyecek bu isim. Bana göre çimde de koşacaktır, çime gidecektir bu isim. Ee, Mustafa Çiçek atı gayet yakından tanıyor. Bana göre çok çok kaliteli, çok çok klas bir isim. Bu koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır benim için. İkinci sıradan bir çarpı atıyorum kendisine. Üçüncü sıradan ee, geçen yıl çok güzel bir performans sergileyen dokuz numaralı Pure Orson üç demek istiyorum. Gökhan Kocakaya ile birlikte start alan bu safkanın geçen sene grup koşularda tabelaları, ikincilikleri, üçüncülükleri bulunuyor. dört ay aradan sonra bir yarış gördü. E, bu koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Sevdiği çim pistte geri dönüyor bu safkan. Ayrıca son galobunu Ali Yıldız e, yaptırdı bu isminde. E, Ali Yıldız'la birlikte yaptığı galobu da gayet beğendim. dokuz numaralı Pure Ocean Uzun. Bir çarpı da e, bu safkanı atmak istiyorum. Sonrasında üç numaralı Magic Weapon demek istiyorum. E, çok kaliteli, çok klas bir isim. E, son koşusunu da gayet güzel kazandı. Kısa vade dokuz koşuyu bana göre çok güzel kazandı. E, kendisine bir çarpı atmak istiyorum. E, bu uzun mesafeli çim yarışında saydığım rakipleri eksik koşarsa eğer mutlaka Vedat Abiş'le birlikte devreye girecektir.
Sonrasında altı numaralı Fleximan demek istiyorum. Fleximan de maşallah koştuğu günden beri ikiliden düşmeyen bir isim. İlk defa çim piste çıkacak bir Copperfield temsilcisi. O yüzden çimi yadırgamayacağını düşünüyorum. E, Halis Karataş'la birlikte e, saydığım isimler eksik koşarsa eğer mutlaka devreye girecektir diye düşünüyorum. Son sıradan da on bir numaralı War Hero demek istiyorum. Bu safkanda ilk koşusunu e, Ankara'da koşmuştu. Ahmet Çelik binmişti o gün. E, daha sonrasında <coughs> biraz ara verdi. Ara verdikten sonra Antalya Hipodromu'nda yarışlar koştu. Bu koşuya gelirken de bir takı değişikliği var. Kapalı gözlük, dil bağı starta kadar kulaklıkla koşacak bu safkan. Kulaklık aksesuarını çıkartıp yerine kapalı gözlük takacak. İlk defa da çim pistte, e, çim pistte uzun süre sonra ilk defa çıkacak. İlk koşusunu çimde kazanmıştı. Güzel bir koşuydu. Uzun aradan sonra tekrar çime çıkacak bir Grey Storm temsilcisi. E, anadan da Gowind. E, Gowind de biliyorsunuz yani Stormblood vermişti. Stormblood'un da çimde kazanmış olduğu yarışlar vardı. E, hem anadan hem babadan çimde gidecek potansiyelde bir kanatta bulunuyor. Saydığım isimlerin çok eksik koşması durumunda e, tecrübeli pilotu Ahmet Çelik'le birlikte muhakkak devreye girecektir diye düşünüyorum. Bu koşuyu da bu saydığım isimlerle birlikte geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün yedinci koşusuna. Günün yedinci koşusu handikap on dört bir mücadele, dört yaşlı Araplar bin beş yüz kumda start alacak. Sentetik pistte koşulacak olan bu yarışta on üç isim iştirak etmiş durumda. Ee, kağıt üstünde baktığımız zaman çok zor bir koşu olarak e, görülebilir bu koşu ama bence burada güçlerin ön plana çıkacağı bir yarış izleyeceğiz. Bana göre bu grubun içerisinde iki isim diğer isimlerden çok ayrılmış durumda, güç olarak bahsediyorum. Bu isimlerin ilki üç numaralı Mesutcan. Ee, Mesutcan bana göre bu grubun üzerinde bir isim. Yani handikap on dört atı değil, kesinlikle değil Mesutcan. Handikap on dört atı kesinlikle değil. Buraya gelirken de Ankara'da bir işi bulunuyor, kayıtlı bir işi bulunuyor. Kocakaya'nın faktörüyle birlikte e, ilk sıradan bu ismi önermek istiyorum. Özellikle sondan bir önceki İstanbul pistinde koşmuş olduğu yarış bana göre gayet tatminkardı. Yarın için ilk sıradan üç numaralı Mesutcan diyorum. Sonrasında İzmir pistinde koşmuş olduğu son yarışına anlam veremediğim iki numaralı Kızgın Yürek var. Ee, İzmir pistindeki son yarışı gerçekten bu ismin bir anlam veremedim. O gün için çok ön planda tutuyordum ama e, son koşmuş olduğu yarışına bir anlam veremedim. Ama ondan önce koşmuş olduğu bin dört yüz ve bin beş yüz e, koşuları İstanbul'da e, bu grup için gayet yeterli. Ondan önce İstanbul'da Yine handikap on dört bu koşuda start almış ve kazanmıştı. Bana göre bu iki isim diğer rakiplerinden bir tık önde diye düşünüyorum. Bu iki isimle birlikte burayı geçmeye çalışacağım. üç iki, iki üç ben de ayrımsız olacak. Geçiyorum günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusu, günün en önemli koşusu. Ee, uzun süre sonra piste çıkan iki tane şampiyon Grup üç Ali Doğan Ünlü koşusunda e, boy gösterecekler. üç yukarı İngilizler bin dört yüz çimde koşulacak. Ali Doğan Ünlü Grup üç bu koşuya dokuz isim iştirak etmiş. Tabi burada iki tane şampiyon isim var. bir numaralı Alihan ve altı numaralı Son of Cougar. Ee, Son of Cougar'ın arası olmasa bu koşu için ee, tek başına değerlendirebilirdim bu safkanı. Ama Son of Cougar'ın iki yüz dört günlük bir arası bulunuyor. Bu safkan daha önce hiç bu kadar uzun süre ara vermemişti. iki yüz dört günlük bir arası bulunuyor. Ayrıca bu koşuya gelirken de kulaklık aksesuarını çıkartmış bu isim. Yani kulaklıkla çok başarılı yarışlar koşarken kulaklık aksesuarını çıkarttı bu safkan. Ee, Ahmet Çelik'in üçüncü ayda iki tane galop yaptırdığını görüyorum Son of Cougar'a. Yani Son of Cougar bir şampiyon, bu koşuyu kazanması çok normal sonuç olacaktır. Benim ilk sıradan önermek istediğim isim. Tabii ki ikinci sıradan bu koşuda bana göre tek rakibi bulunuyor. O da bir numaralı Alihan. Ee, Alihan daha önce de birçok kez ara verdi. Aradan sonra çok başarılı yarışlarını seyrettik bu safkanın. Yani üç ay, beş ay, altı ay bu isim dönüyor, kazanıyor. Ki daha önce on altı aylık bir arası da vardı bu safkanın. on altı ay arası olmasına rağmen iki bin yirmi üç yılından bahsediyorum. Çıktığı koşusunu kazandı. Yani Alihan için ara çok fark etmiyor buraya gelirken de. E, hazırlıkları tamam. İki isim bu koşuyu çok ayırmış durumunda. Yani iki isim de aradan çok fazla eskilenmezse eğer, e, mutlaka ve mutlaka iki isimden bir tanesi bana göre bu yarışı kazanacaktır. E, bir altı, altı bir ben de ayrımsız. Geçiyorum günün dokuzuncu koşusuna. Günün dokuzuncu koşusu Arek Kuyumcuyan koşusu adına düzenlenecek. Kısa vade sekiz bir mücadele. üç yukarı İngilizler iki bin sentetikte bu koşuya katılacak. yedi isim iştirak etmiş bu koşuya. Ee, ben burada ilk sıradan şansı üç numaralı Koca Seyit diyorum. Her ne kadar yaşı ilerlemiş olsa da muazzam koşularını devam ettiriyor. Akın Sözen'in de kantarmasını çok sevdi bu safkan. Ben ilk sıradan üç numaralı Koca Seyit demek istiyorum. İkinci sıradan e, her ne kadar e, son koşuları başarısız olsa da arası da olsa ben beş numaralı Vintikor demek istiyorum. Vintikor e, çok üst seviye bir at benim için.
Ee, üçüncü ayın birinden beri muntazam bir şekilde galoplarını sürdürüyor. Bir buçuk ayda e, çok yeterli sayıda galobu bulunuyor. Ondan fazla galobu bulunuyor son bir buçuk ay içerisinde. Ben ikinci sıradan beş numaralı Vinticor demek istiyorum. Üçüncü sıradan Halis Karataş'la birlikte start alan altı numaralı Festival Favor demek istiyorum. Festival Favor e, otuz altı günlük bir kısa arası var. Bu otuz altı günlük arada da Bursa Hipodromu'nda kayıtlı altı tane galobu bulunuyor. Kısalı uzunlu işlerle bu koşuya hazırlandı. E, mutlaka Karataş'la birlikte kendine bir şans yaratmaya çalışacaktır. E, sonrasında dört numaralı Oğlum Doruk demek istiyorum. Oğlum Doruk da çok güçlü, çok kaliteli bir isim. Bu grupta mutlaka e, önemli bir e, kendine şans yaratacaktır. İyi bir yerde koşuyu bitirmeye çalışacaktır. Sonrasında çok formda olan bir numaralı Attalos demek istiyorum. Özcan, Özcan Yıldırım'ın kantarmasını da seviyor bu safkan. Son koşusu da gayet güzeldi, yeterliydi bu. Son sıradan da iki numaralı Javinger diyorum. Javinger de e, saydığım isimler eksik koşarsa eğer devreye girebilir. Kısacası yedi numaralı No Pasaran dışında bu koşuda her atın geliri var diye düşünüyorum. E, bu koşuyu ben saydığım altı isimle birlikte geçmeye çalışacağım. Çok zevkli, çok güzel bir son koşunun son yüz metresi, son yüz elli metresi çok güzel bir birincilik mücadelesine sahne olacaktır diye düşünüyorum. Geçiyorum günün son koşusuna. Günün son koşusu yine şart bir, bir mücadeleyle kapanış yapacağız. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim pistte bu koşuya katılacaklar. on üç isim bu koşuya iştirak etmiş durumda. Benim yarın için gün nezdinde banko ismim bu koşuda olacak. Ee, o isim de sekiz numaralı Safran Boy olacak. Şimdi bu safkanın e, kayıtlı otuz üç tane galobu bulunuyor. Çok pişmiş, çok pişkin bir safkan. Ee, özellikle son sprintini Gökhan Kocakaya kendisi yaptırdı. Özellikle e, idman pistini açıp seyrederseniz eğer e, gayet akışlı, gayet diri bir şekilde potayı geçti. E, potayı geçtikten sonra karşılara kadar gayet düzgün aksiyonlarla e, sprintini tamamladı. Gerek konformasyonu, e, gerek atın duruşu, gerek atın şekli, koşu, potoyu geçerkenki görüntüsünü ben gerçekten çok beğendim ve sekiz numaralı Safranboy'u yarın için e, gün nezdinde Gökhan Kocakaya ile birlikte sizlere banko olarak önermek istiyorum. Kazanmasını bekliyorum bu safkanın. Şu dakikaya kadar bizi dinleyen herkese, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar ve mutlu günler diliyorum.